Helal Mustafa Kim başlıyor? O başlasın. Ha. Estağfurullah abi sen değilsin. Öyle öyle. Aşıksan vur söze, şoförsen bas Sevene can feda, sevmeyene elveda. Ha. Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş. Ha. Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara. Gaz <laughs> fren şanzıman halin duman. Ha. Sev beni, seveyim seni. Oh. Ee, aşk Otobüstür binmesini bilmeli Tundra'ya gelmeden inmesini bilmeli Bana hava atma Havan kime yabancı Kapılma rüzgarıma sen de aldanırsın Sollama beni sollarım seni Geçme beni ezerim seni Dünya dikenli bir hayat Sevenlerde mi kabahat Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Kilemse çekerim, kaderimse gülerim. İstedim vermediler, sen söpersin dediler. Tamam. Emeğimiz bilek soru, Allah'ım sen bizi tamam. koru. Aşk bir sudur, iç iç kudur. Aşkı çekene, Dö derdi bilene sor. Dö Aşk çekenin, Dö yol gidenin. Kabahat sende değil, Durur seni sevende. de. Dö Naber? Dö